Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Koç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Videonun niyeti, okumanın niyeti tam bitti derken, yani tam bitti derken İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi zorluklar devam edecek, hangilerine veda edeceksiniz? Bu niyetli bir okuma olacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili Koç burçları için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numara WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili Koç burçları, çok seviyorum yıldız kartını. Evet, burada dörtlü vadelerden bu yana, beşli vadelerden bu yana kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Sorunlarla tabiri caizse tek başınıza boğuşmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Bazı kişi de kişilere karşı kırgınlıkla sırtınız dönmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Burada özellikle de akrep, yengeç, balık etkilisi birisiyle tam bir şeyler bitti derken bu kişiden alacağınız adımla bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleştiğine şahitlik edeceksiniz. Bu özellikle de gelecek olan maddi bir destek arkadaşlar. Kolektife niyet ediyoruz. Bir kısmınız için ise duygusal bir adım olabilir ama burada daha çok maddi bir destek enerjisi aldım. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum ki özellikle de kendi işiyle uğraşan sevgili Koç burçları, toprak etkili sevgili koçlar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. İşlerinizin açılması, kazançlarınızın bereketlenmesi, bazı evrakla ilgili sorunların çözülmesi, yani burada tıkanan enerjilerin su misali akması var arkadaşlar. Çok güzel etki aldım siz sevgili Koç burçları için. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak.
Kupa Prensi, Kılıç Kraliçesi, Denge Kartı, Tılsıması, Tılsım Dokuzlusu ve Değnek Kraliçesi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki değnekler sizi ateş elementini temsil ediyor. Değnek Kraliçesi ise sizi Koç burcunu temsil ediyor. İradeli yapınızın, baskın yapınızın, hırslı yapınızın meyvelerini toplayacağınız bir dönem var burada. Burada özellikle de yay etkili bir kişiden alacağınız bir ortaklık teklifi enerjisi var. Bu kendi işinizi kurmakla ilgili bir durum olabileceği gibi bir projeyi ortaya çıkarmakla ilgili bir durumda olabilir. Bir diğer etki ise sevgili Koç burçları, kendinizi özellikle de önümüzdeki dokuzlu vadelerde dokuz gün, dokuz hafta, hatta dokuz aylık süreçte diyebilirim. Finansal anlamda kendinizi güvende hissedeceğiniz, finansal e, istikrar sağlayacağınız çok güzel büyük bir nasip, büyük bir kısmet enerjisi var. Bu bir yatırım yapmak olabilir. Bir iş kapısının açılması olabilir. Bir e, ekstra bir gelir kapısı yaratmak olabilir. Yani bir işiniz vardır, bir kazancınız vardır ama kendinize ikinci bir gelir kapısı yaratmak gibi de bir etki olabilir. Ama finansal anlamda çok güzel enerjiler, çok güzel denge enerjisi sizi bekliyor sevgili Koç burçları. Şimdi burada hava etkili bir kadınla, e, illa ki bu burçlardan demiyorum arkadaşlar, bu burç etkisinde olabilir. Kova, terazi, ikizler. Şimdi bu kişiyle bazı gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyebilirim ki ilişkiniz ya da evliliğiniz bu kişi yüzünden bitme noktasına gelmiş olabilir. Çünkü burada her ne kadar karşı taraf sizi adım atmak istiyor olsa da, karşı taraf sizi yeniden kazanmak istiyor olsa da burada bir kişinin niyetinizdeki kişi etkilemeye çalıştığı, onu manipüle etmeye çalıştığı ve kişinin bu konuda dengeyi kuramadığı, önceliğini belirleyemedi, pasif bir etkide olduğu görülüyor. Bu yüzden de bu kişiye karşı kırgınlık yaşıyor olabilirsiniz. Bir soğukluk enerjisi aranıza girmiş olabilir ama bu dönemde eş ya da partnerle aranızdaki dengeler yeniden oluşacak sevgili koçlar. Evet, kılıç dokuzlusu. Özellikle de son dokuz günlük süreçten bu yana e, uykularınızın kaçtığı, ne yapacağınızı bilemediğiniz, bazı korkular, bazı endişeler yaşadığınız, hatta bu korkuların ve bu endişelerin sizi kendinize hapsettiği bir etki var burada. Tılsım dörtlüsü arkadaşlar birazcık cimri enerjisini temsil eder. Yani ilgisinde, merhametinde, şefkatinde Cimri bir insanla mücadele ediyor olabilirsiniz. Bir tabiri caizse narsist bir insanla mücadele ediyor olabilirsiniz. Her ne kadar Kupa Kralı ile beraber bu kişiye karşı yoğun duygular yaşıyor olsanız da artık mantığınız sizi bir şeyleri sorgulamaya götürmüş olabilir. Şimdi değnek ikilisi ve değnek üçlüsü diyor ki artık bir karar verme sürecine gireceksiniz. Ki zaten son iki gün ya da iki haftalık süreçten bu yana iki aylık da olabilir arkadaşlar. Bir karar verme sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Şimdi İmparator kartı geldi. Bir de kupa altılısı, bir de değnek altılısı. Çok güzel arkadaşlar. Güç kartı da geldi. Ruhsal anlamda, enerjisel anlamda yenileneceğiniz bir etki var. Özellikle de videoya denk geldiğiniz andan itibaren altı günlük süreç içerisinde. Altılı vadiler e, çok baskın çıktı arkadaşlar. Yani altı e, vurgusu çok baskın çıktı. Burada önümüzdeki altı gün, altı hafta, altı aylık süreç sizin için hayallerinizi tek tek gerçekleştireceğiniz bir dönem. Özellikle de Ağustos ayı birçok dileğinizin, birçok muradınızın gerçekleşeceği bir dönem olarak görülüyor. Özellikle de yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ise arkadaşlar burada çok büyük bir başarı, takdir edilme, görünürlüğünüzün artması, emeklerinizin karşılığını bulması enerjisi var. Güçlü kişilerle, güçlü figürlerle anlaşmalar yapabilirsiniz. Maddi manevi destekler görebilirsiniz. İşbirlikleri yapabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyebilirim ki sevgili koçlar, yeni bir düzen, yeni bir e, kendinizi, gücünüzü, potansiyelinizi gösterebilme fırsatı yakalayacağınız e, durumlar var burada. Yani kendi gücünüzün farkındasınız arkadaşlar. Artık bir şeyleri kontrol altına alma zamanı dediğiniz bir etki var burada. Özellikle de aslan etkili sevgili koç burçları. Evet, kader çarkı ve kupa üçlüsü, güçlü insanlarla tanışabileceğiniz etkiler var. Yeni çevre, yeni so- kişiler, yeni ortamlar, yeni ortaklıklar. Hatta şöyle söyleyebilirim ki burada kader çarkı ve kupa üçlüsüyle beraber gireceğiniz kalabalık bir ortamda, bir kutlama ortamında, bir organizasyonda kadersel etkiler aldığınız bir kişiyle tanışabilirsiniz. Akrep, yengeç, balık, bir de yine sizin elementinizden koç, yay, aslan etkili biri olabilir. Yani bu kişiyle bir etkilenme, bir e, çekilme durumu olabilir. Değnek onlusu ve kılıç onlusu geldi arkadaşlar. Sizin için zorlu bir süreç bitiyor. Son on gün ya da on haftalık süreçten bu yana yaşadığınız bir hayal kırıklığı, yaşadığınız bir yıkım artık bitiyor. Etkisini artık üstünüzden atacaksınız. Şimdi kule kartı bastırılmış duyguları da ifade eder. Size hizmet etmeyen düşünce, düşünce kalıpları, tabular, ilişkiler, e, yaptığınız bir iş ama emeğini alam emeğinizin karşılığını alamıyorsunuzdur. Böyle bir durumda olabilir.
Bunları aniden bir bitirme e, kararı alabilirsiniz. Yani toksik bir ilişki bitirmek, toksik bir evliliği bitirmek, e, size e, iyi gelmeyen bir işi bitirmek, bir düşünceden, düşünce kalıbından özgürleşmek. Burada oldukça ruhsal anlamda yenileneceğiniz bir etki var sevgili koçlar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.